Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bu videoda TikTok bin takipçi sınırını aşmak için takipçi kasmayı öğreteceğim size. Tabi bunu beş bin, on bin, yirmi bin diye yüksek şeyler vererek sizi kandırmak istemiyorum. Tabi böyle yapanlara da inanıp zamanınızı harcamayın. Ben bin, bin takipçi sınırını aşıp canlı yayın açmak için bir yolunu arıyordum. Buldum. Size de öğreteceğim. Tabi bu yöntem bilinen bir yöntem.
Nescafe üçü bir aradanın.
Sadece daha basit ve kolay bir yolunu göstereceğim size. Buradan arama yerine Bizon Faruk yazıyoruz. Bu hesabı takipçi kasmak için oluşturdum arkadaşlar. Bu hesabın takip edilenlerine girdiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi bazı hesaplar var. Ünlü hesaplar var. Biz bunları tabii ki takip ettiğimizde otomatikman bize takipçi geliyor. Öncelikle belirteyim, hesabımızı zaten gizliye almamız lazım. Gelen takipçileri hemen kaybetmemek için. Bildiğiniz gibi takipçilerin yüzde onu düşüyor. Düşmemesi için ilk önce istek kutusunda tutmamız gerekiyor bu takipçilere. iki yüz on istek var gördüğünüz gibi, ben bunu iki günde yaptım. Tabii ben uğraşamadığım için okuldan dolayı az yaptım.
Bu karakter.
Ama siz daha çok uğraşırsanız günde yüz, yüz elli, iki yüz takipçi yapıp bin takipçi sınırını kolay bir şekilde birkaç günde aşabilirsiniz. Şimdi kısaca bahsedeyim olayı nasıl yaptığımızdan. Şimdi bu uygulama Auto Clicker uygulaması, otomatik tıklama uygulaması. Bu uygulamayı size açıklama linkinde vereceğim. Oradan tıklayıp reklamı geçerek indirebilirsiniz bu uygulamayı. Bu uygulamanın mantığı bu. Şu anlatayım. Otomatik tıklama yapıyor. Siz sadece saniyelerini ayarlıyorsunuz. Sol taraftaki yeşil artı kısmından bu bir, iki, üç diye şeyler ekliyorsunuz. Çok kolay yani. Her tıkladığınızda bir tane daha geliyor. iki, üç, dört diye. on tane yapıyoruz arkadaşlar. Böyle takip et kısmına şekilde dengeli şekilde yerleştireceksiniz. Bunları ayarladınız diyelim. Bunu azıcık yukarıya alayım mesela. Bunları ayarladınız. Hepsinin üstünde altı yüz milisaniye yazması lazım. Siz yazacaksınız tabi ayarlardan bunu. Şuradan. Buradan değil tabii ki. Bunu süresiz çalıştır alacaksınız siz. Ee, çoklu, çoklu tıklama şuradan göstereyim. Çoklu hedef modundan buradan ayarlardan ayarlıyorsunuz zaten. Uygulama çok kolay bir uygulama. Girdikten sonra hepsini altı yüz milisaniyeye ayarlıyorsunuz otomatik olarak. Ama onuncusunu altmış saniyeye ayarlayacaksınız. Yani hızlı yapıp da engel yememek için en sondaki onuncu gördüğünüz gibi en altta on yazana üstüne tıklıyorsunuz. altmış saniyeye ayarlıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Şimdi ben size göstereyim diyeceğim. kırk beş dakika boyunca takipçi, gelen takipçiyi görmek için tabi bekletmeyeceğim sizi. Şimdi başlatacağım. kırk beş dakika bekleyeceğim takipçi kasmasını. Videoya devam ettireceğim. Şimdi çalıştırıyorum. kırk beş dakika sonra geleceğim, göstereceğim size ne kadar takipçi geldiğini. Haydi geçelim. Ben başlatıyorum ve devam edeceğiz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kırk dakikadır yaptı. Şimdi hesap, çok fazla hesap takip ediyorsunuz diye durdu. Şimdi bakacağız kaç takipçi geldi. Bu uygulamayı bir kapatalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elli altı kişi takip isteği atmış. iki yüz ondu, iki yüz altmış kişi oldu. Gördüğünüz gibi siz de bu şekilde kolaylıkla bin takipçiyi aşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Açıklama kısmında uygulamanın linki var. Nasıl yapıldığını zaten anlattım. Yapamadığınız bir kısım olursa sorarsınız, yorumda cevaplayacağım.